Herkese merhabalar. Oğuzhan'ın Günlüğü YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün sizlere sade bulgur pilavı tarif vereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Evet, şimdi sizlere malzemelerimi sayıyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağı, 1 adet orta boy soğan, 1 çay kaşığı tuz, 3 su bardağı su, 1,5 su bardağı bulgur. İlk önce bulgurumuzu yıkamakla başlayalım. Evet, çok kıymetli izleyenlerim, gördüğünüz gibi bulgurumun içerisine birazcık su ekliyorum ve bulgurumu güzelce yıkayacağım. Bulgurumuzu biz kendimiz yaptığımız için içinde biraz kepek var. O kepeklerinden arındıracağız. Ve gördüğünüz gibi bulgurumu güzelce yıkıyorum. Sizlere de şimdi içinden çıkan kepekleri göstereceğim. Biraz bekleyince gördüğünüz gibi üstünde böyle kepekler çıkıyor. Suyunu da sizlere şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kepekleri de şöyle görünüyor. Siz bulgurunuzu marketten aldıysanız böyle yıkamanıza gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi bulgurum tertemiz oldu. Şimdi pişirmeye geçelim. Evet, çok kıymetli izleyicilerim. Şimdi gördüğünüz gibi tavamın altını yaktım. Tavam kızdı. İçerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Sıvı yağımı da kızdıktan sonra üzerine bir adet orta boy soğanımı ekleyeceğim. Soğanlarımı da gördüğünüz gibi şöyle ince ince doğradım. Gördüğünüz gibi ilk önce yağım kızsın birazcık. Yağım kızıyor artık yavaş yavaş. Yağım kızdı. Soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarımı da ince ince doğradım. Bugün ben sade bulgur pilavı yapıyorum. İsterseniz salçalı da yapabilirsiniz. Salçalı yapmıştım. Kanalımda var tarifi. Ona da bakabilirsiniz. İlk önce gördüğünüz gibi böyle soğanlarımı kavuruyorum pembeleşesiye kadar. Tabii ki sade yapması daha kolay. Salçalı yapışınca biraz birbirine yapışıyor bulgurlar. İsteyen damak tadına göre yapabilir ikisini de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Soğanlarım kavrulsun, sonra sizlere döneceğim. Evet, çok kıymetli takipçilerim, gördüğünüz gibi soğanımı kavurdum. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı bulgurumu ekliyorum. Bulguru bekletmeden yaparsanız daha iyi olur. Hemen yıkayıp da gördüğünüz gibi güzelce bulgurumu da kavuruyorum. Çok kıymetli takipçilerim. Yağımla biraz kavurduktan sonra 2,5 su bardağı suyumu ekleyeceğim, içme suyumu.
Gördüğünüz gibi güzelce kavurdum. Bulgurunuzu güzel kavurursanız pilavınız da çok güzel olur. Gördüğünüz gibi bunu güzelce kavurdum. Şimdi içerisine ilk önce yarım su bardağı suyumu ekliyorum. Bunu güzelce bir karıştırıyorum. Bunu ekledikten sonra 2 su bardağı suyumu üstüne ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koyarken hem de karıştırıyorum. Şimdi üzerine tuzumu ekleyeceğim. Sizlere söylediğim gibi bir tatlı kaşığı tuz. Bunu da güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi üzerine kapağımı kapatacağım. Kaynayasıya kadar ocağımın altını açacağım. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısacağım. Ve sizlere de piştikten sonra göstereceğim. Ara ara sizlere döneceğim. Gördüğünüz gibi çok değerli izleyicilerim, takipçilerim. Tavamı da kapağımı kapattım. Pişirmeye aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bulgur pilavının üstüne böyle delikler olmaya başladı. Ve bu aşamaya geldikten sonra altını kapatıyorum. Ve dinlenmeye bırakıyorum. Sizlere şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bulgurumu ocağımdan aldım. Şimdi üzerine mutfak peçetesini ekliyorum, koyuyorum. Ve kapağını kapatıyorum bulgur pilavıma değmeden. Gördüğünüz gibi böyle yarım saat kadar daha dinlendireceğim. Demlenmesini bekleyeceğim yani. Demlendikten sonra pilavım sizlere de göstereceğim nasıl olduğunu. Evet çok değerli kıymetli takipçilerim, gördüğünüz gibi pilavım oldu. Dinlendirdim, demini aldı. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Karıştırınca gördüğünüz gibi şimdi tane tane olacak. Böyle karıştırmanız gerçekten çok önemli. Önce ben karıştırmadan yapıyordum. Karıştırmadan yapınca biraz lapa gibi oluyor. Gördüğünüz gibi şimdi tane tane oldu. Şöyle kamerada görünüyordur umarım. Çok güzel oldu gerçekten. Evet, şimdi sizlere sunumunda görüşelim. Evet çok değerli izleyici takipçilerim, gördüğünüz gibi bulgur pilavım oldu. Bugün de sade bulgur pilavı yaptım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Başka videolarımda ve tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.